Merhaba de anne. El salla.
Merhaba.
Sürpriz oldu biraz ama.
Selamünaleyküm. Hayırlı günler.
Sürpriz oldu mu?
Sürpriz oldu.
Evet.
Haberim yok.
Evet.
Öf, sıcak ekmek. Fırından yeni çıktı. Yer misin? Buyur.
Yerim anne.
Buyur ye bak, senin için yem, ekmek yaptım sabah sabah.
Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun.
Yeşil zeytinin içine zeytinyağı, limon sıktık.
Hı. Hı.
Harika.
Evet. Ne yalan söyleyeyim, harika. Otur. Çayım.
Dur şey, çay koyacağım, işim var yani.
Hı. Hı. O zaman konuş. Kanlarımı verdin.
Kanlarını verdim hemşireye. Hoca çağırmayacakmış bu ay değerlendirmeye.
Hı.
Senin kanın düşük çıkarsan hematolojiden randevu alacaklarmış.
Hı. Hı.
Veya alacağız. Yani oraya yönlendirecekler.
Hı.
İnşallah çıkmaz.
Çıkmaz.
Böyle bir sorunla yaşamayız.
Evet. İyi bakalım.
Ay. Ya şu dolaplardan ben tencere alamıyorum ya.
Ne yapacaksın tencereyi?
Keşke ısıtacağım.
Hmm.
Baban yer, ben de yerim, sen de yersin. Kahvaltıda keşke.
Bunu görmeyin.
He?
Yumurtayı tuzsuz yiyemiyorum çünkü. Ne biçim diğer sahtesi. Yumurtaya tuz ektim de.
Hmm.
Onu diyorum.
Öyle.
Yiyemiyorum ben ya yumurta.
Bir kere bansan yetiyor zaten ya.
Hmm. Evet. Çok banmaya gerek yok.
Bir kere az ektin mi yetiyor.
Evet.
Keşke koyayım ocağı da ımık ımık ısınsın.
Süt var ocakta. Peynir yapacağım biraz.
Hı.
Abi fazla getir dedim, beş kilo süt getirmiş. beş kilo sütten yoğurt mu yapılır, peynir mi yapılır?
Tarafını seç.
Üçüne yoğurt yapayım, ikisini peynir yapayım. Az çok. Yarın bir daha getirsin. Yani
Bence de.
bir oturayım. Bir yemek yiyeyim. Kahvaltı. Kesik.
Otur.
Ama benim işim var ya, var ocakta.
Onu açıyorsun ama
Ne yapayım, kokuyor.
taze ekmekten mi yesem, ısınmış ekmekten mi yesem?
Çok çok dedi keşke.
Hı.
Yiyoruz maşallah.
Hı.
Yani hani çok değil, o kadar şey yapmayacağım.
Abarttım.
Hı.
Bu kadar çok değilmiş. Ya da biz yedik maşallah.
Yiyoruz yani. Yedik maşallah. Ama e, yeme olmasa yemezdik. Zarar aslında bu kadar keşkek yemek.
Olmasa yemezdik, evet.
Az olurdu. Az yerdik. Bol kan bol yiyoruz işte.
Hı.
Ama iyi değil az yememiz.
Anlat anne.
Anlat deyince çok sinir oluyor.
Hastaneye mi anlatayım?
Olabilir.
Hastaneye gittim geldim sabahın köründe. Kanları verdim. Hastanın birisi de diyalizden çıkmış, kan getirmiş. Ben vardığımda.
Tanıdıklarınızdan mı?
Hı. Bu akşam doğum günü.
Hmm.
Ablan cana çekmiş diye böyle dolabım yer yok diye fazla keşke götürmedi. Sen gogo diyor sonra bana. Şimdi Volkan diyor gözümüzden doyuyor son canımız ister diyor.
Mutlaka.
Şenay'ın ameliyat olduğunu duymamış. Fatma yenge.
Hmm. Bu ay yüksektir ama bence senin kanın. Yani yüksektir derken normale dönmüştür biraz. Öyle tahmin ediyorum.
Bir tık dedi büyük hani şey dönsü dedi. Gerek yok dedi.
Neye dönse dedi?
Mutlu olma.
Hmm. Öyle tahmin ediyorum ama bilmiyorum da. Doğum gününde kan gönderdim. Bu da benim kaderim işte.
Allah bundan kötü etmesin.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Mutlu yıllar, Allah'ım sağlıklı yıllar.
Hmm.
Bundan sonraki seneden hastalığın belli ama bundan kötü bir şey çıkmasın. İnşallah. Böyle yuvarlanam gidem ölünceye kadar ikimiz.
Amin.
Nice mutlu yıllara ikimiz.
İkimiz.
İkimiz. Kanka. Bir gün arayla gideriz aşağı dünyaya.
Ay. Ojelerim ne güzel çıkıyor.
Hı?
Ojelerimin rengi ne güzel çıktı dedim.
Hmm. Akşam için mi yaptırdın ona?
Yo.
Ee,
Yani tırnaklarım güzel uzadı.
bu da kendi yaptığım sos.
Salça.
Salça mı? Sos yine.
Ama güzel.
E, sarımsak var, çimen. Çimen gibi. Sarımsak yok. Ağır değil.
Geleceğim hakkında konuştum. Ben galiba yarın öleceğim.
Şey satılan, market satılan sos, şey, soslar gibi işte. Kahvaltılık soslar.
Hmm.
Böyle oluyor. Ben kendim yaptım mesela. Daha.
Hmm. Eline sağlık.
Efe bak hazır turşu yememiş. Almışlar da öyle. Duruyor da.
Alıştı tabii.
Onlar bak turşu öteki de o da lahana havuç karışık turşu kuruverim ben onlara. Öteki bilim. Vardı ya diyormuş. Bu yedi ya.
Öteki dediğimiz
Küçük.
küçük. Atayran. Öteki.
Torunum. Öteki. Öbür büyük uzakta olduğu iş. Bundan sonra e, hazır şeyler yemeyecekler. Alışıp dururlar ya.
Olabilir. Mümkün. Alıştırdın tabii.
Efe yememiş bak hazır turşu.
Hmm.
Bitiymiş.
Ben o üçlüyü yaptıydım ona. Anasalık oduna. Kışın ekmek ısıtıldım böyle zeytinyağından, zeytinle çok güzel olur.
Hı.
Peynirle. Ege'nin çeçiştesi. Çeçişte. Yiyecek sırrı yiyesin geliyor. Bandıra bandıra zeytinyağı. Bildiri geldi.
Gelsin. Bildiri geldi. Mesaj gelmiştir.
Ben. Buyur. Yiyeceğim daha doydum mu?
Doydum gibi.
Hmm. Keşke getirin biraz. Ondan sonra.
Geldim.
Hoş geldin.
Anlat bakalım ne yapacağız bugün? Bir şey yapacağız mı?
Yapacağız bugün, sarma yapabiliriz. İlla o garlanla bile bir deneyelim bakalım, sarma yapalım. Biraz kendimiz yeriz. Bugün pişiririz. Dolabı koyarız. Abinin yer. Gelecek gün pişiririz biraz.
Doğum gününde sa- sarmam saracağım.
Sarma mesela.
Benim doğum günümde sen sarmam saracağım.
Ne yapalım? Diskolara mı gidelim? Biz böyleyiz.
Diskolara kopalım.
Yapacak bir şeyimiz yok. Öyle olsun da evdeyiz, böyle olsun da evdeyiz.
Hı.
Evde olduğumuz göre kendimize doğum günü hediyesi yapmış oluruz.
Bari sarma saralım da boşa gitmesin.
Yani.
Ha, doğum günü hediyesi olarak yaprak sarması.
Evet, mumu onun üstüne dikeriz. Olmaz mı?
Olur, bana uyar yani. Ben pastadan daha çok mutlu olurum.
Ha.
Hı.
Bir devir şey servis sabahın içine böyle.
Hı. Hı.
Ya da böyle koyarız ortaya mum.
Ortaya mum.
İyi ki doğdun Hacca.
Hacca yalnız.
Hacca. Hacı. Sen ufakken Hacı dedik mi kızardı.
E niye diyorsunuz? Doğru söyleyin ismini.
Hacca.
İsmim dost doğru söyleyin ya.
E biz de inadını şakasını yapıyorduk ya.
Onu niye oraya alıyorsun?
Hı?
Onu niye oraya aldın?
Kapat canım.
Hı.
Saklıyorum ben. Ne diyor Ayşe?
Babam saklama kabında bir şey görmeye tahammül edemiyor. Çünkü asla bulamıyor.
Saklıyormuş. Bulamıyormuş. Saklıyormuşum.
Gözünün önünde olması lazım. Önünde. Ben buradayım.
Babası bir görmüyor önünde. Süt kabarmış neredeyse taşıyormuş.
Hı?
Süt kabarmış neredeyse taşacakmışmış.
Kabarmış mı?
Evet, kabarmış.
Hı.
Bir şey olmaz.
Sabah baba e, yo, e, şey kap, benim e, şey geldi.
Hı. Hı. Gözükmüyorsun. Şöyle gelsene biraz.
Bu ne? Zeytin tabağı mı?
Hı. Hı.
Yanımız geldi.
Hı.
Sonra baktı örümcek bir şey yok. Ceketin üstüne uzandı.
Hı.
Beni kalk dedi. Çayı koy dedi.
Hı.
Ben kalktım.
Hı.
Çayı koydum.
Hı.
Bir baktım bu.
Gece diyaliz olduğu için annem benimle yatıyor o yüzden. Evet.
Yorganını almış. Kapıyı da kapatmış. Sonra dedim kapı ne kapattı şimdi? Salonun kapısını kapatmış.
Hı.
Telefonu orada kalmış.
Hı.
Sonra dedi bu kapı dedi neye kapatıyorsun sen dedi. Neyi kilitledin dedi. Açmaya kalktı. Kendi kapattığı kapıya. Açık kapı da kapı tutuyor o şeye. Kilitli de e, açmaya kalktı. Kilitliyor daha. Sonra ben de dedim ki sen dedim ben kapıyı ellemedim ki sen niye kapattın?
Uyku sers. Uyku sersemi. Hı.
Ha. Sen kendin kapattın kapıyı. Yorganın elinde dedi. Kapıyı kapattım. Bu ne kapattı dedim dedim. Yani beni bağırıyor kendi kapattığı kapıya.
Uyku sersemi olmuş adam.
Ne uyku sersemi be. Yani o kapı açılma diye tuttu ya. Kilitlemiş sanıyor bana. Beni niye şey yaptın diyor.
Evet, bu da böyle bir sabah videosuydu. Sabah kahvaltı videosu oldu. Öyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.